Sonsuz yollar, özgür rüzgarlar, iki teker, iki gezgin yollarda. Birlikte keşfediyoruz.
Koy koy suyundan mı?
Sadece deli ben değilim demek.
Evet. Tüpçü Fikret. <laughs>
Hadi.
Hadi yakıt.
Almıyorum almıyorum.
Tamam, devam et.
Gideceğimiz yer ne kadar?
Ne 200'ü ya? 54 kilometre. Gel. Duma duma day, duma da duma day. Ciğersiz geliyor.
Ama siz gidin, ben geliyorum yakıt.
Duma duma day, duma duma.
Ne oldu? Nerede bu? Geliyor.
Ondan daha kötü. Dayı arkasında bir şey dedi.
Söyledim ama boş ver dedi. Boş ver dedi. Ben söyledim de.
Motor, motor. Motor, motor. Haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi haydi. Ulan bu ev terk edilir mi? Aa, evi terk etmiş manyak. Sen olsun. Akyaka Camping. Bak Akkaya. Aha. Kamp alanı var içeride. Gördün mü? Aşağıda kamp alanı var. İyi, aferin olsun. O zaman niye buraya gelmek istiyorsun tekrar? Otopark 200 maşallah. Ne yapıyoruz?
O ayakkabı nereden geldi Tuncer?
Atayım mı ayakkabıyı? Bana fırlattı. Ayıptır ya.
<laughs> Hiç utanma arlanma yok.
Hiç utanma lan. Bir de diyor ki hala fotoğraf çek diyor.
Sizin aklınızdan terlik gelir, tamam mı? Kadının gidip terlikten gelir. Ah.
Anne terliği mi o?
Hadi ya bir fotoğraf alabilir.
Kanka bu kadın milletin %90'ı niye böyle?
Bilmiyorum ya. Neyin apasını raflasını
Modu böyle.
Ya bir fotoğraf istedim, çekmediniz ve şimdi çekiyorsunuz ya.
hanımefendi? Tabii kışkırtıyoruz. Kameralar bugün de... <laughs>
Aa, size iğrenç gülüyorsunuz. Bir fotoğraf alabilir miyim?
Hırsız hırsız mangalını çaldı adamlar.
Milletin mangalını çalmış adamlar gelip bize söyleyemediler. Bizim diye.
Niye ben
Bu.
Bir de diyor ki arabanın yanında duruyor herifler diyor, arabayı yüklüyordu diyor.
Çuvaldan aldım demedim ya bir de.
<laughs> Çuvaldan aldım diyor. Dedim milletin çuvalından niye alıyorsun mangal?
Bildiğin hırsız. Aa.
Ya neresi çeker misin Tuncay?
Tüh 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 tüh.
Manyak.
Dik çek.
Birazdan heriflerin bütün masa devrilecek koptu. Haberleri yok. Evet geliyor. Birazdan şimdi bir koyacak çaydanlık maydanlık koyacak koyacak.
Hop.
Ulan çadırdan da mı hissetmiyoruz yani çadırın içindekinden?
Nice.
Ya Allah.
Bugün Akçay Şile'deyiz. Şile'nin plajında, koylarındayız. Akçakese yönünde sahilindeyiz. Bugün günlerden cumartesi, gayet ferah ve rüzgarlı bir gün var. Şezlonglar fazla dolu değil. Girişte ücret alıyorlar. 200 TL, motorlar 100 TL. Kamp alanı var.
Adam 10 saniye bir dakika önce geldi. Sen de mi?
Aa,
Ağaç çekimi de çok güzel. Aa.
İki motor, iki gezgin. Biz özgür ruhlar ve yollar. Dağlar, taşlar, bayırlar. Denizin kokusu, sis manzaralar. Oh yeah. Yeni rotalar, macera sınırsız. Birlikte yerleşik hayatı yaşayalım. İki motor, iki gezgin. Biz özgür ruhlar ve yollar. Dağlar, taşlar, bayırlar. Denizin kokusu, sis manzaralar. Oh yeah. Yeni rotalar, macera sınırsız. Birlikte yerleşik hayatı yaşayalım. Özgür ruhlar bizi hiçbir şey durduramaz.
Ne kızdın lan?
Ha?
Niye kızdın bu kadar?
Ne?
Niye kızıyorsun bu kadar?
Ya baksana herif emniyet şeridinden gitmeye çalışıyor. Nasıl kızmıyor? Adam emniyet şeridinden gitmeye çalışıyor. Trafiği belki çalıyorlar. Hayır gidemiyorlar. Trafiğin anasını sikiyorlar. Ne? Tamam, sıkıntı yok. Ya bunların hepsi emniyet şeridinde aslında. Toplu ceza keseceksin. Hiç affetmeyeceksin. Hayır zaten aynaya bakmıyor ki. Bak ezbere kullanıyor. Aynaya bile bakmıyor. Sağda da ayna var. Buraya da bak.
Yoruldum ya.
<laughs> Sen yüküyle gelseydin ne olacaktın acaba? Ha? Yüküyle gelseydin ne olacaktın?
Valla daha vardı.
Ha? Nasıl?
Ama var.
Ne oldu karıcığım?
Sıcak kaptı. Niye? Sıcaktan mı oldu?
Sıcaktan değil, trafikten benim midem kalktı. Midem bulanıyor. Ay şunlardan.
Ne ya?
Ya yok, burayı yapmadılar gitti.
Ben değil.
Dur ya arkadaş.
Abi,
Ha buradan nereye gideceksin acaba? Giriyor işte buraya. Bu ne yapıyor burada ya? Bu ne yapıyor burada ya? Allah'ım ya Rabbim. Al birine vur ötekine ya. Tamam. Baksana bir tane de burada. Bak ters yöne giriyor. Etme bülbül etme.
Her yere tıkamışlar. Şuna bak. Yerim sen. Bu nerede ya? Ciğersiz geliyor. Ciğersiz paket. Haydi hayran gönlüm sana hayran. You got to pump it up, you got to go pump it up. Go pump it up, you got to pump it up, you got to go pump it up. Yürü hadi. Çeri, Çinci, Chinese. You got to pump it up, you got to go pump it up. You got to pump it up, you got to go pump it up. Lay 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 lay. Ayran gönlüm sana ayran. Azeriyem, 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 Azeriyem. Ayran gönlüm sana bayram. Amına koyayım ya. Son anda sinyal veriyorlar ya. Ne oldu hayatım? Tamam bir şey.